Mehmetçik.
Muhammed Ali Topkaçan. Emret komutanım.
Uzun tekmil ver.
39. Mekanize Piyade Tümeni, 14. Mekanize Piyade Alayı, 1. Mekanize Piyade Taburu, 3. Mekanize Piyade Birliği, 1. Mekanize Piyade Takımı, 1. Manga, 2. Tim Komutanı, Kod numaram E0127 128, Birlik numaram 1853, kullandığım silah, genç piyade tüfeği, emret komutanım.
Aferin Mehmetçik.
Sağ ol.
Ne görüyorsun?
Komutanım, dağ görüyorum.
Daha iyi ben mi görüyorum?
Daha görüyorum. Bak, gidiyorum. Nedir sizden çekti? Kabul et.